Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere gerçek hayatta geçen iki adet süper kahraman öyküsü anlatacağım. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Gerçek hayatta geçen iki adet süper kahraman öyküsü dedim. Fakat bu bir çeşit metafordu aslında. Hem biraz öyle hem de biraz değil. Buna birazdan değineceğim. Bahsedeceğim çizgi romanlar biri Batman, biri Superman yazarı olan iki adet hikaye anlatıcısının gerçek hayatta başından geçenleri aktardıkları ve bunları biri Batman, biri Superman olmak üzere çok sevdiğimiz iki adet D C süper kahramanına bağladıkları bir çeşit otobiyografik grafik roman. Çıkış sırasına göre ilk olarak Bu Bir Kuş'tan başlamak istiyorum. Ee, orijinal adı It's a Bird olan cildimiz iki bin dört yılında D C Black Label etiketiyle çıktı. Tabii o zamanki adı D C Vertigo'ydu. Güncel firması olarak da şu an D C Black Label adı altında orijinal dilinde halen daha basılmaya devam ediyor. Yazarımız Steven T. Seagle'ın kendi hayat öyküsünü, bir çeşit hikayesini anlattığı bu grafik romanda Teddy Kristiansen kendisini çizer olarak eşlik etmiş. E, gerçekten, e, farklı bir ortaklık olmuş. Zaten hikayemizde Goodreads'ten bin üç yüzden fazla oyla beş üzerinden üç nokta seksen dokuz almış. iki bin dört yılında orijinal diliyle dünyaya kazandırılan eserimiz iki bin on dokuz yılında Marmara Çizgi etiketiyle de Türkçe'ye kazandırıldı. Yani alıştığımız standart karton kapaklı Türkçe cilt. Ebatı olarak da öyle, e, sayfa sayısı olarak da öyle, baskısı olarak da öyle diyebilirim. Genel olarak ortalama bir cilt baskı kalitesi anlamında. on altıya yirmi dört formatında yüz kırk dört sayfalık bir sayfa sayısına sahip. Kağıdı da maalesef ki kuşe değil, hamur kağıt. E, fakat üçüncü hamur kadar kötü değil galiba, ikinci hamur olmalı. İlk başta konusuna biraz dikkatinizi çekmek istiyorum. Kendisine Superman çizgi romanının bir hikayesi çizmesi teklif edilen Steven T. Seagle, D C Comics'ten gelen bu teklife ilk başta pek sıcak bakmaz. Nitekim kendisi hem hayatının kötü bir dönemindedir hem de çizgi roman dünyasında Superman'i pek sevmiyordur. E, dolayısıyla böyle bir tezatlığın yaşandığı bir zaman diliminde yazarımız bu teklifi kabul edip etmemek konusunda kararsızdır. Kabul etmek zorunda kalsa bile ya da bir şekilde kabul etse bile ileride nasıl bir konu, nasıl bir senaryoyla editörlerin karşısına çıkacağını bilememektedir. Temelde hikayemiz bu ama tabii bu kadar basit değil. Yazarımız genetik bir hastalık sonucu hem babaannesini hem de halasını kaybetmiştir ve bu genetik hastalık babasına cereyan edeceği gibi kendi hayatını da mahvedebilir. Dolayısıyla bu hastalığı öğrenirken hayatının bundan sonraki kısmı kendisi için biraz belirsizdir ve bu bunalımlı döneminde kendisine böyle bir teklif geldiği zaman açıkçası pek ilgilenmez yazarımız. Konu bu şekilde biraz soyut ve derin manalı olduğu için hani gerek paneller, gerek konuşma balonları, gerek çizimler de biraz buna hitap etmiş. Alıştığımız hiçbir süper kahraman çizgi romanıyla alakası yok. İçinde de bu şekilde ufak nüanslarla Superman'e değiniliyor. Gerek buradaki kıyafet tasarımı olsun, renkler olsun, e, kahramanımızın Neden bu kadar mükemmel olduğu veya gerçekte böyle birinin olabileceği, bunlar hepsi yazarın kendi kafasında hep bir soru işareti olarak kalmış. Ama tabii kendisine böyle bir iş teklifi geldiği zaman da bunu bir şekilde değerlendirmek zorunda. Yine aynı konsepte hazırlanan bir diğer çizgi romanımız Batman Kara Gece. Burada bir Kara Şövalye ile kelime oyunu oynanmış. Hani Dark Knight'ın K'sini çıkartınca direkt Dark Knight yani Kara Gece haline dönmüş. Dolayısıyla başlık da bu şekilde ortaya çıkmış. E, yazarımız Paul Dini, çizerimiz ise Eduardo Risso. Bu ciltte yine aynı şekilde D C Black Label etiketiyle iki bin on altı yılında çıktı. Türkçe'de de G B C tarafından iki bin on dokuz yılında dilimize kazandırıldı. E, cilt Goodreads'te oldukça yüksek puan almış. dört bin altı yüzden fazla oyla beş üzerinden dört nokta on iki gibi oldukça yüksek bir puan. Aynı zamanda, e, bu grafik roman yine Goodreads'in iki bin on altıdaki en iyi grafik romanlar listesindeki adaylarından biriydi. O yönden de dikkate değer bir eser olduğunu düşünüyorum. Türkçe baskıdan da bahsedecek olursam, e, bir önceki cilt yüz kırk dört sayfa iken bu cilt yüz otuz altı sayfa. Diğerinden ince görünmesinin sebebi kuşe kağıdın daha sıkışık durması. Yani hemen hemen aynı sayfa sayılarına sahip diyebiliriz. Alıştığımız standart Türkçe boy gibi diyebilirim. Hani ama G B C bunu biraz farklı basıyor. Yüksekliği yirmi dört santimken yine aynı iken eni on altı değil de on yedi santim. Bu da aynı şekilde yüz otuz altı sayfalık kısa bir cilt olduğu için konu da sizi saracağını düşündüğüm için yine tek oturuşta bitirebileceğiniz one shot bir hikaye. Yine tabii ki bir önceki ciltteki gibi yazar buradaki Paul Dini de kendi ağzından kendi hayatından bir kesit anlattığı için buna da otobiyografik bir hikaye diyebiliriz. Tam bir süper kahraman hikayesi değil ama içerisinde bir önceki ciltten daha fazla Batman dostu ve düşmanları gözüktüğü için ve Batman'in kendisi daha fazla gözüktüğü için bir çeşit de Batman hikayesi aslında oldukça ince bir çizgi var. Yani biraz daha zorlansaymış hakikaten bir gerçek manada bir süper kahraman hikayesi olabilirmiş. Konumuzu özetleyecek olursam yazarımız Paul Dini bu kapakta da görüleceği gibi hayatının normal bir seyrindeyken, her şey onun için güzelken, doksanlarda parlak denebileceğimiz bir kariyeri varken bir gün, e, sokakta iki tane suçlunun saldırısına uğruyor. Yüzündeki yaraları ameliyat ettirecek derecede, e, ağır darbeler alıyor. Hayatının bu kırılma anında Batman'i de çok sevdiği için, çizgi roman karakterlerini, özellikle süper kahramanları sevdiği için Batman'in neden o gün kendisini kurtarmadığını bir çeşit sorgusuna bulunuyor. Bu kafasına aldığı ağır travmalar sonucu mu yoksa başka bir şekilde mi bilmiyorum ama çizgi roman içerisinde Batman'e niye gelip onu kurtarmadığından dolayı ona sitem ediyor. Daha sonra Batman'in aslında ne kadar gerekli olduğu, Batman'in gerçek hayatta var olmasa bile bizim, e, zihnimizde yer edindiğini ve bir umut sembolü teşkil ettiğini bize bu hikayede anlatıyor. Bir önceki ciltteki olduğu gibi biraz daha, e, derin manalar taşıyan bir çizgi roman olduğu için yani biraz bu şekilde kabaca özetledim ama okuyunca beğeneceğinizi düşünüyorum. Son sözlerime gelecek olursam Gerek Bu Bi' Kuş, gerek Kara Gece, her biri de çok sevdiğimiz Superman ve Batman karakterlerinin kendi yazarlarının gözünden bir çeşit bakış açısı sunulduğu farklı bir çizgi roman. İkisi de otobiyografik bir çizgi roman, ikisi de hikaye anlatan yazarların hayatındaki bir kırılma noktası sırasında çıkmış bir çizgi roman. Yani bu yönden bence oldukça farklı ve güzel bir çizgi roman. Dediğim gibi e, süper kahraman çizgi romanları okumaktan sıkıldıysanız, kurgusal hikayeler okumaktan sıkıldıysanız, biraz da gerçek dünyayla bir bağlam kurmak istiyorsanız süper kahramanlar manasında bu iki esere göz atabilirsiniz. Kara Gece biraz daha kolay bulunabiliyor. yetmiş beş lira ile yüz lira arasında değişirken e, Bu Bi' Kuş'a yüz liradan biraz fazla vermeniz gerekiyor gibi gördüm ben, en azından internetteki fiyatları bu şekildeydi. Ha olur da ikisi de benzer konseptte ise hangisini tercih edeyim diyorsanız ben Kara Gece'yi açıkçası Bu Bi' Kuş'tan daha çok beğendim. İlla ki birini alacaksanız gerek baskı kalitesi, gerek fiyat performans oranı olarak da gerek hikaye ve çizim manasında Kara Gece'yi tercih ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.